Bakalım bu ceviz, şunu toplamıştık. Bunun da yarısını toplamıştık ama bu olmadı diye bırakmıştık artık. Sincap mı artık fare mi ne yediyse cevizleri yerse yer, hani gök toplayana kadar demiştik. Şunlar bakalım yemiş mi bunları da. Şunu yemiş mi? Şunlar sağlam gibi. Sağlamları da var. Olmazsa şu sağlamlarını alalım. Şuralarda hep ceviz bakın. Şu tarafı ellememiştik. Bazılarını yemiş işte, bazıları şey, bunları yemiş. Yukarıda sanki şunlar yenik değil gibi gözüküyor ama onları şöyle merdiven getireyim geleyim de. Merdivenle mi endekinde düşer mi kendine?
Ha?
Merdiven mi getireyim, endekinde düşer mi?
Düşecek mi bakalım? Düşerse alıverelim.
Düşerse vuruverelim olmazsa.
Ha, dur. Bunlar görmüyor. Bunlar kurumuş herhalde.
Ha.
Bunlar.
Ha, düşmeyecek herhalde. Düşecek mi? Ergen ağacı gibi cevize de vurursan ceviz de seneye iyi ceviz verirmiş.
Öyle mi?
Ha, geçen gün onu da duydum.
Dövdüğümde demek bu da yerine geçiyor.
Ha. Ne bileyim herhalde.
Ha. Anam hiç bakmadık içine ama bunun.
Onu da duydum. Nasıl, var mı?
Geçen sene bunun içi kendi açıldıydı değil mi?
Kendi açıldı. Bak daha hala kış gelmiş, daha açılmamış.
Bak bak yemiş anam, onun içini yemiş bak bak.
Bazılarını yiyik. Ha, yemiş.
Yemiş onları o. Tüh.
Yemiş.
Yemiş. Belki hepsini yemiş onun.
Yemiş kalan demiş. Ha.
İşte oradan yeri buna başlamış o.
Hmm.
Neyse gari.
Dur olduğu kadar çırpı verelim. Kalan da kalacak o zaman.
Bir bakacağım bakayım içine.
Kafana falan gelmesin.
Bir de kafasına bir şey yapacağım.
Vallahi taş
Görme iyidir, canını alacak adamı.
geldi mi?
Geldi bir tane de.
Aha, şu tarafa bakalım.
Olan da çürüyeceğim diyor şey. Taş gibi şey.
Zaten öyle.
Olan da var herhalde. Olmayan da.
İşte suyun hiç oldu, işte dökülüyor. Yaprağını.
Deden tarlaya gitti herhalde annem. Ne oldu?
Kedilerin babası nerede?
Kedilerin maması. Arabada herhalde annem, o yeni aldı. Arabada bir herhalde.
Ha.
He?
Evdekini bilmiyor musun?
Ana bir ağaca tırmanıyor manyak.
Deden vermiştir annem onlara.
Ha?
Deden vermiştir mamalarını.
Vermedim dedi.
He?
Ver enden yandan ver gene bak şeyin içinde burada bir anda.
Vermedim dedi.
Şuradan beri ver bak kasadan.
Sandığın altında.
Bak bak şu kasayı aç. İçinde yumurta falan var annem. Onlardan ver, yiyorlar onlar.
Biraz tavuklara sabaha döktüm.
Dedem baba dedi.
Bunları yedi canım sabahla durur mu? İşte öyle mavlum
Dur eyvallah baba.
Bize babasının şeyi gördüm baba. Mavli işte. Bak bana diyor. Ben de bir çiftçiyim bazı. Ben de mavleyip durma diyor. Yok bakar kendim. Bir de ucundan vurursan ona bir şey yok.
Şimdi şöyle bir bakalım. Hangileri yenmiş, bu yenmiş. Seçmemiz lazım çünkü çoğunu yemiş başında. Bu sağlam. Bakın şunlar yenmiş. Ay mis gibi ceviz yap şey koktu. Şu mis gibi koktu. Oh. Ay dişlerim kamaştı. Açacağım bir tanesini, taze yiyeceğim. Bak. Bunlar yenmiş. Bunlar sağlam. Bunlar başında kurumuş. Ama öbürkü kadar gene şey değil herhalde anne.
Ha?
Değil mi? Acık diyorum. Önce yemiş sanki bunları. Bilmiyorum. Sanki önce yemiş gibi. Hani öbürkünü daha çok yiyikti.
Bitirdi ama bitirdi.
Öbürkünü çoğunu zaten koca ağaçtı. Koca ağacı bitirdik.
Her yere bak bir çuval olacaktı bu sene.
Hı, olurdu.
Bu sene dedim hani bolca yesin çocuklarım dedim.
Gerçi bunları yeni yemiş.
O da olmadı işte.
Hı.
Şuna kat sağlamlar.
El attığın içi yok.
Bunlar hep yenmiş.
Geçen sene böyle açıl açıl olduydu bunlar. Bu sene bu cevizin neresinden yemiş anam böyle içine nasıl yiyor bunun içine
Bak. Hep yenik. Bak bunu yeni yemiş. Eski diyorum da değil bak. Daha cevizi beyaz içi.
Yiyor.
Yeni yemiş yeni. Sağlam diye alıyor ama arka tarafı yenik çıkıyor.
Vallahi.
Şunlar hep yenik.
Hep yemiş. Bak.
Vay emeklere de.
Öyle anam yazın öyle suladı baba.
Yarısı kuş şeylere, farelere, yarısı bize de.
Ne dedi?
Yarısı yok. Üçte ikisi farelere, üçte biri bize.
Öyle en iyisini onlar yiyor dedi gari kalanını gidelim.
En iyisini aynen bak. Aynen başında koyduysa bize, bize de onlar kalıyordu.
Hı. Hı. Hiç dememiş anam burayı hiç. Aynı o tarafa gibi etmiş. Ben bunu sonra geldim de oraya orada bir yer şey gördüm. Herhalde dedim bu sene bura gelmemiş dedim. Hı. Hı. Yok adam yok yemiş.
Babam nerelerden geliyor acaba? Babam ceketi giymiş, kışı getirmiş.
O da
Hiç giymezdi pek ceket babam ya. <laughs>
ha, kiye galiba gece kiye o çekede.
Ha, gece domuz beklerken giyiyor, giyiyor, akşam gördüm de.
Kiye.
Pek babam giymezdi. Geçen geldiğimizde üşümüş galiba babam. Kışın geldiği belli oldu mu baba?
Aha aynı oldu kızım.
<laughs> Babam bahçeden geliyor herhalde. Biberlerin oradan. Ta buralara çığmış. Bunlar sağlamış bak.
Tamam.
Ceviz çırpması dedi. Kolay mı dedi orada bir arkadaş pazardayken.
Baya var mı? Yapıdarında varsa
Çırparsın diye ha?
Valla çoğunu yemiş gene baba, bunu da yemiş.
Yok yok. Yemiş Osman yemiş onu da yemiş.
Aya çok gibiydi ama çoğu dibinde.
işte burada da var bak.
İçi var mı onun bak bakalım.
Allah Allah.
<laughs> Onlar hiç yok diyorlarmış şimdi. Oraya bak.
Şunları buradan topla bak şunları.
Bura bak. Götürüyor Osman.
Hayret ya.
Gel işte gel onu.
Yemiş yemiş baba.
Bura bak bura. Değil mi? Bura. Gel.
Vallahi aynen.
Evet.
Öyle. Ama bu seneden kere öyle yedirmeyeceksin. O kenarlara vereceksin ilacı.
Ver ilacı anne.
Onlar bana acımamış, ben de onlara acımayacağım gayrı.
Ölsünler bari. Aynen öyle. Seneye de öyle. Seneye de cevizler olmadan ilaç koyu koyu verelim.
Acımayacağım anne. Bir çuval, bir çuval, bir çuval olacak şey işte bunu bu oldu.
Ölsünler bari fareler. Kesin fare canım. Fare çünkü o iri farelerden var anne, değil mi? O şey fareler herhalde.
Hı, büyükler herhalde hanım bunu.
Fara deriz biz onlara.
Ha, fare işte büyüktür o.
Büyük farelerden. O kedi kadar var.
Hani?
Eline bir şey mi battı anne?
Hı. Kargının şeyi.
Nerede?
Ne annem?
Fare.
Ha yok yok, şimdi değil işte, yiyip bizi durum annem, bizim yanımızda fare, biz gece gelip yiyor burada.
Gece yer, gündüz.
Nerede? Hani?
Ha, gece gelip yiyor. Bak şu kasanın dibinde bir tane var Zeynep, ona bak bakayım.
Hani değildir anam değil.
Zeynep'e diyor.
Yemiş bakmış.
Yemiş de mi atmış? Şöyle çığanlarda belki vardır etrafına.
Yok yok anam, içi yok onların hiçbir şey.
Etrafına gidenlerde.
Yok onlar attırdım ya.
Sen mi attın? Bak bu sağlam. Dur, etrafına çünkü bayağı ben hızlı vurunca etrafa çığdı. Bunda yok. Ha şunlar annem atmış. Bu sağlam. Babam da inciri dolanıyor. Şu etrafa çığanlar dedim ya, onlar da şey yemiş. Bir tanecik buldum. Neyse cevizi topladık. Bir de babam incir yerken bir de incirden alalım. İncirler de geçmiş galiba değil mi baba?
Yağmur olursa içine su gitmiş baksana.
He, senin o evin önündekiler de öyleydi dün. Bayağı şöyle 10 kadar bile aldıydım ben etek avucunda o yağmurla. Dışarıda yediydik.
Bayağı da gök var daha.
Ha. Geçmiş galiba baba. Bayağı şey olmuşlar.
Hmm.
İncirler. Daha mı geçmesin? Şimdiden sonra bir de çitlenbikler çıkar gari. Meneviş deriz biz, çitlenbik deriz. Yavaş yavaş yeşillenmeye başlamışlar. Şunlar. Bizim yörede genelde meneviş derler. Bazı yörelerde çitlenbik diyorlar. Şöyle yeşermeye başlamış. Yeşil olduğu zaman olgunlaşmış oluyor. Bazıları çok sert oluyor. Bazıları da yumuşacık çıtır çıtır olur bazı ağaçlar. Hiç dişe dokanmaz. Başında çok da. Şuralar hep meneviş.
Sim. Ablası nereye gidiyorsa o da arkasından geliyor.
Ayağıma da dolanıyor. Basacağım üstüne de.
Sev beni diyor. Onun karnı tok annem de. Ne kadar şanslıymış bu biliyor musun? Ne kadar şanslı.
Neredesin lo?
<laughs> Ne kadar şanslıymış diyorum annem. Gel pisim gel. Korktu gel.
Gel lan.
Gel, araba geçti ya yoldan korktu. Gel pisim. Ama çok tatlı olmuş yüzü. Mama yiye yiye şuna bak. Besili dana gibi olmuş.
Ağzını yüzünü bulduracağım ha.
Gel. Gel. Gel annem. Bunu arkadaşlar biz dereye yakınız ya, köprüye. Bunu köprüye bırakmışlar. Buncağızım miyavlaya miyavlaya. Burada annem gelin babam gelin kıpırtısına gelik. Babam da kıyamadı buncağızıma. Değil mi baba?
Aha.
Babam bunu mamayla derken çok zayıftı. O kadar zayıftı ki. Ha, kakasını yapacak. Bak.
Kaç saattir dön diyorum ben.
Ama ortaya yapmıyor. Ne kadar akıllılar görüyor musun işte. Onların da.
Aa, iyi kazam.
Bak bak. Aynen bayağı gömü kazar gibi. <laughs> Neyse orayı çekmeyen hadi yap. Yap hadi yap. <laughs> Git. Git sevmeyeceğim seni. Tipsiz şunun tipine bak şimdi. Tipine tipine.
Çok güzel.
<laughs> Hadi gidelim. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Bak cevizlerin dibinde. Daha şunlar da hep yenik. Hep yemiş. Çoğunu yemiş yani. Vallahi öyle böyle şanslı değilmiş. Ay benim saçlara baksanıza.
Yavaş. Yok.
Şşt. Şuna bak şuna şuna.
Sakin.
Şuna nereye çıktı? Nereye çıktı?
Bunun tohumunu alalım bak erimiş.
Bak bak.
Alınacak da.
Yaramaz.
Bunlar dursun.
Alayım mı?
Yaramaz.
Alayım ben.
Alırsan şeye katılıyoruz. Ufak bir kapta. Ufak kap dedim öyle suyunu sıkacak.
Tek kuş değil.
Bunlar tohum olacak ama.
Ha, çürümemiş mi?
Yok mu bak şimdi ya?
Bunlar da bu kadar oldu yapamıyor.
Şunun girdiği yere bak ya. <laughs> Seni var ya seni yerim o. Senin şu bıyıklarını şöyle yerim yerim seni. Oy, yerim seni.
Bugün de naneleri bıçacaktım. Geldiğimizde bıçıyor amanım. Çünkü yağmur.